Pekiştirme sekizinci testte kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkizler yamuğu bir teğetler dörtgeni olduğu söylenmiş aynı şekliyle. B C on altı, bu bir ikizkenar yamuksa burası on altı ise burası on altı. O zaman senin alt ve üst tabanın teğetler dörtgeni olduğundan sebep A artı C otuz iki gelir. <clears throat> Buradan A artı C otuz iki geldi. Peki senin için şöyle bir durum var kızlar. Onu da buradan hatırlatmış olayım. Başka yerden de gelir soru. Teğetler dörtgeninde A B C D teğetler dörtgenin alanını bulursam U çarpı R'den kestirmeden bulabilirsin. U neydi peki? Verilen dörtgenin, üçgenin fark etmez çevresinin yarısı. Baktık A artı C otuz iki, sağ sol otuz iki topladın altmış dört. O zaman U'su altmış dört bölü ikiden otuz iki. Yani alana gelecek olursam otuz iki çarpı R yüz yirmi sekizi verir. O zaman R'si buradan ne geldi bunun? dört geldi. Tamam. Devam ediyorum ikinci soruya. Baktım şimdi şurada <clears throat> A C yayını gören, A C yayını gören D bir çevre açısı. Aynı yayı gören, aynı yayı gören çevre açılar ve teğet kiriş açıların birbirine ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. O zaman şuradaki şurada çizgi kenarı oldu. Yani bunların ikisi de A C yayını görüyor. Sonra bakın üçgeni A, B, A, B, D üçgeni. Şuradaki B, karalayayım onu. B ortak açısı var. A, B, C. Şimdi çizgi açısı, ortak açısı, C açısı. O zaman C açısının nokta açısıysa bakın çizgi ortak, o zaman şuradaki A'nın tamamı senin için nokta açısı olur. O zaman bunlar senin için benzer üçgenler çıkar. Ne, hangi üçgenler benzer? A C B üçgeni ile A, şey D A B üçgeni benzer. Doğru mudur? O halde bakıyorum şimdi. Küçük, e, küçük üçgende ortak açı olan B'nin karşısına altı düşmüş. Büyük üçgende ortak açının karşısına ne düşer? X. Küçük üçgende çizginin karşısına, bakın çizginin karşısına on. Büyük üçgende çizginin karşısına A B. Küçük üçgende noktanın karşısına A B. Büyük üçgende noktanın karşısına on sekiz. Önce şunları çarpalım. A B'nin karesi yüz seksen ise A B buradan ne gelir?
Bir dakika. altı kök beş gelir. Tamam, altı kök beş gelir. O zaman şurada A B yerine altı kök beş yazarsam içler dışlar yaptım. X buradan otuz altı kök beş bölü on geldi. Sadeleştirirsem on sekiz kök beş bölü beş gelmiş olur senin cevabın. Sadeleştirdik. Tamam. Üçüncü soruya gelecek olduk. İçeride bir B C E D kirişler dörtgeni olduğunu herhalde herkes gördü. Kirişler dörtgeninde şu B açısı alfaysa tam çaprazına denk gelen E açısı ne olacak? Bunu yüz seksene tamamlayan açısı. Yani yüz seksen eksi alfa olacak. Burası alfa ise şurası yüz seksen eksi alfa oldu. E şimdi bu, bakın burası doğru açıdan, şurası da ne geldi? Alfa. Aynı muamele, burası beta. Tam çaprazı yüz seksen eksi beta. Yukarısı beta. Şimdi bakıyorum bakın küçük üçgene. Alfa, beta, A açısı. Büyük üçgene bakıyorum. Alfa, beta, A açısı. E bunlar yine benzer üçgenler çıktılar değil mi? Ne, hangi üçgenler benzer çıktı? Kenara, kenara not alayım. A D E üçgeni ile A C B üçgeni. Tamam. O halde küçük üçgende A'nın gördüğü iki. Büyük üçgende A'nın gördüğü x. Küçük üçgende alfanın gördüğü üç. Büyük üçgende alfanın gördüğü dört artı y. Küçük üçgende beta'nın gördüğü dört. Büyük üçgende beta'nın gördüğü sekiz. Bak, beta'nın gördüğü büyük üçgende sekiz. bire iki oran var. O zaman burası ne geldi? dört. Burasının altı gelmesi için y'ye ne kalır? iki. Bunların ikisini toplamı altı yapmış oldu. Dördüncü soruya geldim. Hı. Buna benzer bir soru kazanımda da vardı zaten. A B altı. Bakın şurası altı. B C yedi. A C sekiz. Buraya kadar sıkıntımız yok. Şimdi tepede bir açıortay var. Açıortaya göre bakın. altının işte buraya oranı, B K'ya oranı, sekizin C K'ya oranı. O zaman oran ne? üçe dört. E yedi zaten. O zaman şuranın tamamı üç. Yani şuraya ne kaldı? üç eksi x. Şuraya ne kaldı? dört. üç dedik. Tamamı B K üç olacak. X parçası varsa üç eksi x. Şimdi teğetler, teğet özelliğinden faydalanıp devam edelim. Şimdi B'nin teğete kadar olan kısmı üç eksi x. O zaman diğer tarafta üç eksi x. Buranın altı olması için buraya ne kaldı?
üç artı x. Şimdi buradan teğete kadar olan kısım üç artı x. Buradan teğete kadar olan kısım üç artı x. Tamamının sekiz olması için buraya ne kaldı? beş eksi x şimdi. beş eksi x. O zaman buranın tamamının da beş eksi x. Nereye kadar? Teğete kadar olan kısım. C'nin teğete kadar olan kısmı E teğet burada. dört artı x yapar. Bu durumda iki x eşittir bir. X'imiz bir bölü iki gelmiş oldu. Beşinci soruya geldim. Tamam, güzel. Şöyle bir durum var diyor. Şöyle birleştirdik. A, B ve C, D kirişleri altıya sekizmiş. Şurası altı, burası sekiz olsun. Yazacak inşallah. Soruda şöyle bir şey var bakın. Bu iki kirişin çemberde ayırdıkları yayların uzunlukları toplamı çemberin çevresinin yarısı. Tak buradan çizdiğimde bu çizdiğim uzaklık bir ne? Çap tam yarıdan bölüyor ya. O halde burası mecbur ne olacak? doksan. altı, sekiz, on. Benim yarıçapımı soruyor. Çapım onsa yarıçapım beş olmuş oldu. Altıncı soruya geldim. Tamam. O bir merkezli çemberin yarıçapı yedi. O ikinin yarıçapı üç. O zaman O ikinin üç ise şurası üç. Bakın şurası da üç. O ikinin yedi olması için üç, üç. Şuradaki bir parça ne kaldı? bir. O bir ile O iki arasındaki mesafe. O bir ile O ikinin arasındaki mesafe üç. bir daha ne geldi? dört gelmiş oldu. Yedinci soruya geldim. O bir ile O iki arası on dört. Yani buradan R bir artı R iki on dört. O iki ile O üç arası on bir, R iki artı R üç on bir. R bir artı R üç on yedi. E, hepsini topladığımda iki tane R bir, iki tane R iki, iki tane R üç. otuz, kırk dört yaptı. O zaman R bir artı R iki artı R üç yirmi iki yaptı. O bir merkezliğinin yani R birin ne olduğunu soruyorum. <coughs> R iki artı R üç on üç ise R bire ne kalır? dokuz. Hmm, nerede hata yaptım? Ha, on üç değil, şurası on birmiş, pardon. O halde burası iki çık kırk iki yapar. Burası kırk bir yapar, yirmi bir yapar. on üç ise geriye ne kalır?
Hayır, on bir ise yine hata yaptım. Geriye on kalır. Tamam. Şurada şey hatası yapmışım. Yukarıdan aşağı aşağı yanlış çekmişim. Evet. O bir merkezinin yarıçapı dört. O ikininki üç. Şöyle birleştirdiğimde buranın dik olduğunu biliyoruz değil mi? Bakın burası üç, burası dört. üç, dört. Buranın tamamının ne olması lazım? beş. Hemen bakıyorum. O ikinin yarıçapı şuraya kadar olan mesafesi üç. O halde beş olması için x'e ne kalır? iki. Dokuzuncu soruya geldim. Dokuzuncu soruya. Bakın şuradan dikme indirelim. Burası ne gelir? yedi. Yarıçapı yediymiş. Şöyle birleştirelim isterseniz. Şimdi soldakinin yarıçapı on sekiz. Sağdakinin yarıçapı yedi. Yani toplamda burası ne geldi? yirmi beş. yedi, yirmi dört, yirmi beş olacak. E burası on sekizdi yarıçapı. on sekiz artı x'in yirmi dört olması için x'in ne gelmesi lazım? altı gelmesi lazım. onuncu soruya bakalım kızlar. Burada da aynı muameleyi yapayım. Bakın şöyle uzattım. yirmi dört, otuz altı gelecek. O zaman şurası x birimse. Şuradan da uzattım. Burası x. Bir yarıçapı x. E şurası x ise tamamının otuz altı olması için şuradaki hipotenüse ne kaldı? otuz altı eksi x. X yirmi dört, otuz altı eksi x. Ee, beş, on iki, on üç üçgenin ikişer katı yapsam on, yirmi dört, yirmi altı. O zaman x'ime ne kaldı? on kalmış oldu. on birinci soruya geldim. O bir ile D arası ikiymiş. Güzel. iki. O iki merkezinin yarıçapı. Yani şurayı soruyorum değil mi? X olsun. Burası da X olsun. Değil mi? Şöyle birleştirdiğim zaman şurası da X. Şurası bakın normalde tamamı iki olacak. Yani şuraya ne kaldı? iki eksi X. Aynı zamanda orada dik üçgen gelmesinden sebep X, X oranın ne olması lazım? X kök iki aynı zamanda iki eksi x'e eşitse at bu tarafa. O halde x parantezine al kök iki artı bir. O zaman x'i tek başına bırakman için x buradan ne gelir? iki bölü kök iki artı bir. Bu şekilde kalmaz. Eşlenik olan kök iki eksi bir ile çarpılır. E, kök iki artı bir kök iki eksi bir zaten bir yaptı.
Paydası bir yaptı. O yüzden onu bir daha yazmama gerek yok. Şöyle. Paydasını bir daha yazmama gerek yok. O halde sorum ne çıktı? iki parantezinde kök iki eksi bir bölü birden A seçeneği çıkmış oldu. on ikinci soruya geldim. Bir saniye. Allah Allah. Tamam. Güzel. Şimdi <clears throat> A B on ikiymiş. Şöyle yapalım. O bir merkezli çemberin yarıçapına büyük R diyelim. O ikininkine küçük R diyelim. Şimdi normalde bu A'dan B'ye olan mesafe iki tane büyük R artı iki tane küçük R ama eksi kesişim olan ne yapacağım? ikiyi çıkaracağım. Birleşim elemanın sayısını, kümelerin birleşme eleman sayısını bulmaya çalışma gibi. Buradan on iki. O zaman iki tane büyük R artı iki tane küçük R on dört. O zaman R artı R yedi. Soruda zaten uzunlukları toplamını soruyor. Cevabımız yedi. Geçmiş olsun.